162. sorumuz 9 katlı bir apartmanın her evinin dörder odasında bulunan çember şeklindeki baca deliklerinin çaplarının ölçüleri santimetre cinsinden verilmiştir diyor. Baca deliklerini kapatacak daire şeklindeki kapakların çap ölçülerine göre fiyatları verilmiştir. Bacaların delikleri ancak kendi çapından büyük olan kapaklarla kapatılabilmektedir diyor. Şimdi bakalım çapı kaç? 12 santimetre. 12 santimetre hangisini kapatabilir? Buna baktığımızda bu 10 ile 11 arasında değil mi? Buna baktığımızda bu 12 ile 13 arasında, 52'yi 14'e bölsek 13 ile 14 arasında, bu ise 14 ile 15 arasında. O zaman biz bunun için neyi kullanalım? 10 ile 11 arasında olan için 12 santimetreliği kullanabiliriz. 12 ile 13 arasında olduğu için bunun için 14'ü kullanabiliriz. Bu 13 ile 14 olduğu için bunun için de 14'ü kullanabiliriz. 14 ile 15 için bunu kullanabiliriz. Yani bir ev için 6 TL, 2 kere 7'den 14 TL, bir tane 8 TL buradan 20, bir ev için 28 TL harcarız. En az tabii hesapladık. Yoksa hepsini en büyük 18 santimetrelik de alabiliriz değil mi? Şu verilene göre. 9 katlı olduğu için 9'da da çarpıyorum. 9 kere 8 72. 9 kere 2 18. 7 de var elde. 25, 250 TL'lik en az baca kapağı satın alınmalıdır. Doğru yanıtımız B seçeneği.